Evet arkadaşlar, bugün sizinle kar küresi yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi işte yapacağız.
Şimdi pamuklarımızı koyduk, çok güzel. Şimdi simimiz var.
Var.
Glerimiz var.
Elimiz var.
Önce bunları hazırladık değil mi?
Evet.
Evet, ince bunları hazırladık.
Evet.
Simlerin dökülmesi için gleri e, su
Su ekledik.
Gliserin.
ekledik. Gliseri hazırladık. Simler çok güzel dökülecek.
Evet, çok güzeldi.
Simlerin renkleri de çok güzel.
Bir de bir de e, bir de e, oyuncak koyduk şuralara.
Farkındaysanız. Evet, çok güzel olacak. Hadi şimdi koyalım.
İlk önce suları koyuyoruz.
Bekle, ben diyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce sularımızı kavanozlarımıza koyuyoruz.
Oo, parlıyor.
Yeteri kadar.
Tamam.
Tamam, bu kadar koyuyoruz anne. Tamam. Şimdi yerine koyalım.
Birazcık fazla oldu sanki.
Evet, o birazcık fazla oldu. Şimdi kardeşimkine koyalım ya. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimkine koyuyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Oo.
Nasıl olacak? Nasıl simler böyle ayaklara kalkacak?
Tamam böyle.
Ne kadar yani şahane bir şey yapıyor, yapıyoruz şu an.
Evet. Azıcık şöyle dökelim.
Sonra evet arkadaşlar, şimdi annem gliseri koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu bunu koyacağız.
Ne diyorsun? Birkaç damla koymalıyız. Ne anne, niye gelmiyor?
Aksa. Bilmem.
Delik mi aç?
Şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi onu çıkarmayı unutmuşuz. Hadi koyalım. Anne çok koymadın mı?
Anca olur.
wow.
Bunu neden koyuyoruz?
Anca olur. Çünkü bu, bu gliseriyi neden koyuyoruz? Çünkü simlerimiz havalarda uçuşsun ve çok güzel gözüksün diye atıyoruz.
Şuna baksanıza.
Bence yılan gibi akıyor. Anca bu kadar.
Yeter mi acaba?
Yeter. Anne çok döktün.
Peki yetsin.
Ama benim değil mi anne?
İkili sereceğiz.
Şimdi hangi renk
Evet.
Evet her...
sim koyalım?
Hangisini koyalım? Sim nerede anne?
Burada.
Hah, ver anneciğim.
Evet.
Hangi renk istiyorsan o renge çevir şurayı.
Tamam, ver bakalım.
Deliğini. Bakayım. Beyaz mı istiyorsun? Hangi renk istiyordun?
Ben e, iki renk mi?
Evet, bence iki renk yeter herhalde.
Şunun ikisi olur.
Bak bence kar beyaz olur. Beyaza çeksene bir önce.
İlk önce bunu ve bu beyazı istiyorum.
Tamam, dök bakalım kavanozuna.
Dökelim.
Birazcık. Dur dur dur. Tamam.
Çok mu oldu?
Bilmiyorum.
Şimdi diğerini dökeyim.
Hmm. Tamam, biraz da diğerinden dök.
Çok az. Dökeyim.
Şundan hangisinden, bir saniye, hangisinden istiyorsun?
Geldim. Şundan.
Tamam, o zaman şu kısmı şuraya getir.
Hı, tamam. Bakayım. Oldu mu?
Oldu oldu ver. Evet arkadaşlar şimdi diğerini döküyorum. Çok az. Tamam.
Tamam.
Çok az döktüm.
Bir de biraz da sarı dök.
Biraz da sarı nerede sarı?
Ay sarı dökmesen mi acaba?
Ha. Dökeyim dökeyim. Güzel olur.
Çok az ama ondan.
Çok az. Bekle. Şöyle yapalım. Tamam.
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 Şimdi Berat'cığım sen de dök.
Aa, bakın istediğin her rengi.
Hmm.
Çok az, tamam mı?
Ben şu griden istiyorum.
Tamam, önce birazcık bir şey sarı dök sen de. Çok az.
Biraz tamam sarı orada dök bakalım. Çok az. Dök. Tamam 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 Berat. Tamam tamam aşkım. Evet.
Koyun bakalım şimdi oyuncakları.
Hadi bakalım koyalım. Hay bismillah. Ay gidiyor benimkisi. Ay.
Hadi Berat. Tutsana, ben kapağını kapatayım sıkıcını.
Anne. Ya.
Sen sıkı versene.
Aa.
Biraz iyicene sık da.
Baba sıkar mısın? Düz çevireyim mi? Benimkisi de sıksana anne. Düz çevireyim mi?
Vay be.
Dur bekle. Aynı anda Berat'la şimdi.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Anne yumuk durmadı mı benimkisi?
Uuu.
Kar yağıyor değil mi?
Çek bakalım elini.
Ağaca bak sallanıyor.
Berat'cığım sen de bir kere dur şöyle yapalım.
Benimkisine bakın. Ben yapayım.
Çok güzel oldu.
Abla.
Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.